Bu oyunu bilmeyeniniz yoktur. Eğer eski bir YouTube izleyicisiyseniz illaki görmüşsünüzdür. Bir parkur oyunu. Onun yanı sıra zor bir oyun. O yüzden insanlar zorlanıp sinirleniyorlar. Tabi benim için zor değil. Bir çocuk bir zombiyle tanışır ve zombiyle oynamak ister. Sonra kötü bir adam gelir. Çocuğu kaçırır ve o zombiye der ki o çocuğu bul. Biz de bir zombiyiz. Şimdi böyle kutuları da yıkmamızı istiyor. Bunlardan ekstra puan alıyorduk herhalde. Şimdi burada bize oyunu yavaş yavaş tanıtıyor. İşte böyle kafamızı koparıp atabiliyoruz. Sonra bir de birleşebiliyoruz işte, zombiyiz ya. Bir de yuvarlanıyorduk sanki. Ha işte bu. Checkpoint. Bak buraları çok rahat geçelim, benim için çocuk oyuncağı. Hallederiz, sıkıntı yok. Hızlı hızlı bak, speedrun yapar gibi. Tamam mı? Heh. Aferin oğluma. Şurada bir checkpoint'e kendimizi yenileyelim. Nefesim kesildi. Tamam. İşte çocuk orada. Ama hiçbir zaman çocuğa ulaşamıyoruz. Ta ki son bölüme kadar işte böyle oynatacaklar bizi. Bölüm bölümde uğraşacağız artık. Bu yerde artık e, yanmak diye bir şey yok, tamam mı? Ölmeyeceğim, sıkıntı yok. Mantıklı oynayacağız. Hemen solumdan geçmesi lazım. Oğlum geçsene. Heh. on numara. Harika. Burada bak tam hizadan. Puh. Neyse sıkıntı yok. Peki ya bir denemeyeceğim, atlayacaktım da şu konserve olmasa atlayacaktım. Neyse konserveyi aldık. Atladım, gördünüz mü? Oo! Oğlum ne oldu lan? Kameramanı yok ettim. Şu konservelerde ne oluyorsa alınca onu tam da anlamıyorum da. Tavuk! Kendimi fırlatacağım, hadi bakayım. Bak şöyle boom!
Sıra dörtte. Bu da herhalde biraz daha hani neyi gösterecek tam anlayamadım. Oyunu mu tanıtıyor artık, ne yapıyor? Aynen. Oyunu tanıtmak için biraz daha, çünkü yeni parkurlar açılıyor büyük ihtimalle. Evet. Ne diyor? Ayağımı mı keseyim? Onu mu istiyor? E, ha. Evet. Şuradan da yukarı çıkacağım. Hop. Sonra ne diyor? Kafanı at. Evet, acayip değişik, farklı bir oyun. Daha bak sinirlenmedim tam anlamıyla. Sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi bana hiç bu oyun zor değildir.
Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Oy, sese bak. Bu orospu evladını hatırladım. Tamam mı? Bak bu... Bekle. Yardır, yardır. Ağzına sıçtım. Şurada şey var. Şunu hemen alayım. Tamam. Oğlum bu tamam, bu, bu kısımda yok bir şey. Şöyle yardıralım buradan. Uuu. Sakin ol. Heh. Harbi bala göte yaptım. Şunu da alayım şuradan. Tamam. Şimdi bak bunun ya ark aynen şuradan üç canı var. Biri gitti, ikisi kaldı. Ah, oğlum harbi çok şanslıyım ha. Şunu şöyle, aferin. Ya kendime şu an acayip şaşırıyorum bu arada. Vur. Peki diğer e, şey ne tarafta? En yukarıda sol tarafta. Uuu, hızlandı lan. Ne yapacağım lan şimdi? Dursana lan! Oy oy! Ya Allah'ım!
Ya ananı bacına bir şey yapacağım şimdi ya. Sana küfür etmeyeceğim. Küfür hak edecek bir adam değilsin. Orospu çocuğu. Harbi çok sıkıntılı şu an. Bak şurada duran şeye gideceğim. Zıpla. Z. Tamam, buraya gelemez eli. Tamam, şunu alsam mı almasam mı, çok gerildim. Alacağım. Heh. Gel gel. Gel ağzına sıçtığımın çocuğu, gel buraya. Gel. Heh. Gel. Harbi taşak geçiyorlar herhalde benimle ya. Ya sikerim, oynamayacağım. Gel. Hay ananı sikeyim ya. Benim için zor değil. Gel. Oğlum bak çok dikkatli atmam lazım. Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Çok seri çekerim. Çok seri çekerim. Ya gel çocuk, senin yüzünden uğraştığım şeye bak ya. Benden bu kadar. Benim için zor değil.